Robert Kolej diğer eğitim kuruluşlarından farklı olarak lise çağındaki çocukları alıp belli bir kalıba sokmaya çalışmıyor. Tam tersi kişiliklerini keşfetmeleri, içlerinde ilgi duydukları ya da kişilik özelliklerini keşfedip bunlara e, destekleyip optimal seviyede hayatlarına katkıda bulunmalarını sağlıyor. E, bu da bence özellikle gelişme çağındaki çocuklarda çok büyük bir besin kaynağı. Bana kattığı en önemli şey kendimi yani sadece başarılı bir öğrenci olarak görmek yerine bütün olarak bir birey olarak görmemi sağlamasıydı. Diğer e, önemli bir yanı ise hem Türkiye müfredatından hem de yabancı müfredattan e, dersler alıyorsunuz, eğitim görüyorsunuz. Kimi zaman kendi derslerinizi seçebiliyorsunuz. Bu da akademik olarak çok yönlü bir şekilde gelişmenizi sağlıyor. Son olarak da e, sosyal hizmet projelerine çok önem veren bir okul. Bunu hayatın bir parçası haline getiriyor. Çoğu okullarda sadece test çözmeye odaklı bir eğitim varken bu kadar çok yönlü bir eğitim bence e, lise çağındaki çocukların gelişimi açısından çok önemli.